Kolay bir tane arkadaşlar. Arkadaşlar ben ben kanalım sözüm kanalım yanımda kimse yok ve tek başıma ve Kors falan yaptım oh yeah. Elmas yerden gideceğim elmas yere şu an sonunda ve oyun bu webde acayip pis kasıyor. Evet, kırk F P S. Gayet hoş, gayet güzel. Vurmayın. Şimdi vurun. Sen gel bakalım buraya gel. Gitti abi köyden. Uç. Uç Joker. Uç pampa. Arkadaki double tier two'ya gideceğim. Ben direkt şuraya gideyim. İçinden kılıç çıkartayım. Şu elemanları da bir güzel keseyim. Evet, güzel. Açıl. Şuradaki tier two'yu almış mıdır? Galiba almış. Burada bir şey yoktu zaten. Tamam. Şuradan bir yukarı çıkalım. Ondan sonra da tier double tier two'yu çektim de. Bir dakika, şu tier bir mıydı, tier iki muydu? Tier bir'miş. Kötü, kötü oldu. Double tier ikiye bence o diğer adam gitti. Ben şuradan bodozlama atlamak istiyorum. O. Evet. Tier iki'ymiş bu da. Bak, burada sulu bir yer olacağını sanmıyorum. Şu yemeğimizi yiyelim. Sonra şuradan aşağıdaydı galiba. Şurada, şuralarda bir yerdeydi double tier iki. Ama hatırla, evet şuradaydı. Yok. Burası mıydı lan? Neredeydi lan double tier iki? Allah unuttum ya. Bir dakika. Burada bir yerdeydi. Şurada mıydı ya? Şuradan bakalım double tier. Yok. Orada değil. Evet. Tier double tier iki burada değil. Ama buradaydı kesin eminim. Nerede lan? Nerede ya? <laughs> Nerede? Nerede ya? Neredesin lan? Evin önüne geldim. Ya böyle bir şey. Ya. Ha. Chest.
Chest. Chest, evet. Uh, um. Abi neredeydi lan bu double tier iki olan saçmalaması şeysinin şeysi? Cidden bulamadım, iki saat kıl oldum. Tövbe aşağı, neredeydi lan? Adam mı var lan burada? Ha orası. Oh be. Tamam. Ananı. Bayağı bir aşağı inmek gerekiyor. Nasıl çıkacağım söz konusu. Ama alak biz. Şimdi şuradan şöyle atlayarak, şuradan da şöyle atlayamayarak ee, çıkabiliriz. Hadi bakalım. Tamam, böyle böyle çıkarız. Aha da çıkıyoruz. Tamamdır. Tamam, buradan çıktığımıza göre lan oltam yok mu benim? Abi oltam yokmuş. Ya üstte crafting table var. Bir tane demir kılıç yapalım kendimize. Başka bir tier daha vardı onun yerinde. Unuttum. Double tier yapayım kadar. Ama beş kişi kalmış lan, ne ara bu kadar fazla az kişi oldu. Hafifçe çekelim, yakınlarımızda adam var mı? Yok. Evet ve duyuru olarak bir takım savaşları gelecekti. Fakat ha, duyuru olarak bir intro var. Intro süper yani, Furkan abim yaptı bana. Fakat e, galiba hazır intro bilmiyorum ama yine de çok güzel, ben çok beğendim. Helal olsun yine de. O kadar yani render çok uzun sürüyor simülatörde yapılan şeyleri. Onun için yani helal olsun Furkan abi. Adamın dibi, buradan ona selamlarımı yolluyorum. Evet. Ee, galiba şu team var. Bilmiyorum. Evet. İşte Furkan abi adamın dibi, helal olsun diyorum ona. Intro için sağ ol, adamsın. Ee, işte takım savaşları da ee, gelecek fakat bil, yani bilinmiyor şu an. Bizim e, Team of YouTubers diye bir grup kurdu Ege. O grupla belki gelebilir. Hani fakat ne zaman, nasıl şey falan, yani nerede falan hiç bilmiyorum şu an. Şu an hiç bok bilmiyorum ben. Yani e, duruma göre, yani kimler açık, kimler şey falan, kimler müsait, ona göre.
çekeceğiz. Yani ona mesela full ben uğraştım. Yani şimdi öyle artist yapsan gibi olsun da yani Ege Bey, yani ben fikir verdim hep, yani kendi kendine fikir oluşturdum. Ege de birkaç fikir vermiştir. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Sonra gittik Bedirhan'la beraber yaptık o şeyi. Ee, işte o map'e. Öyle yani. Güzel de. Da, şimdi oynayarak daha da eğleneceğimizi düşünüyorum. İnşallah güzel geçer. Yani öyle. Evet. Ha, oltam da yok, yayım da yok. Öf. Evet, burada bir olay olmuş. Evet. Heh, gördüm beni. Görmedi. Daria Y T B. Daria Y T B. Ya, ya yemiyor lan, çakmak yemiyor. Hadi. Oh. Of. Ben ilk maçta yenilsem de bunu atacağım. Oh, yayın da var, süper. Lan niye çakma attı, neyse. O adamla bir ve bir kaldık, evet. Ama adam alabilir gibime geliyor benim. Şu an çok pis heyecanlandım. Tamam, kırk beş tane okumuz var. Alabiliriz. Yenilsek de yenilsem de atarım diye düşünüyorum. Çünkü ee, duyuru yaptım bayağı. Çok kasım map'te ya. otuz F P S alıyorum. kırk otuz. Golden Apple'ımızı yiyelim. Adamın kafalığını veya şeyini atmış olabilirim, bir şeylerini. Direkt almak istiyorum. Şöyle uzatmadan. Adam aşağı düştü. Fall damage yedi.
Bizde mi yatak oldu demek? Adam ek mi lan öyle öyle? O adam ek. Evet. Hex. Ayrıca adam yürüyerek o yayı çekiyor. Gayet güzel eklerden. Ne diyeyim yani. Adama büyük ihtimal öleceğim. Evet. Adamı yakmayı planlıyorum. Gel artık. Ah, kolun yapılmaydı. Artık alacağım. Ben şimşek çaktı ona. Ah. Evet, çok noobça oynuyorum. Gel artık buraya. Gel, kaçma gel. Gel kaçma, eksin zaten, gel. Oba! Kazandım be. Oh. Oh be, kazandım arkadaşlar. Çok noobça oynadım. Adam ek diye heyecanlandım biraz. Ama hack kesti, görüyorsun adam böyle böyle yürüyerek ok çıktı yerde. Bilmiyorum, bu arada hack'i kapatmış olabilir. Veya tek yani kullandığı hack o olabilir, bilmiyorum. Ama çok güzel oyundu. Ee, ne diyeyim, kendinize iyi bakın. Ee, görüşmek üzere, hoşça kalın. Ee, bir de işte o duyuruları söyledim işte, takım savaşları ama er geç gelecek yani. Kesinlikle gelecek. Yani ama gelecek her türlü. Hadi bay bay.